Dostlar merhaba. Kısa kısa edebiyat notları serimize geleneksel anlatı türleriyle devam edeceğiz. Biz bu anlatı türlerini kendi konu başlıklarında zaten ele almıştık. Burada güzel bir tekrar yapacağız. Hem yazılı öncesi hem A Y T'ye hazırlanan öğrenciler için güzel bir tekrar, güzel bir özet olacak. Haydi dilerseniz hemen hiç uzatmadan başlayalım. Şimdi sevgili dostlarım, geleneksel anlatı türleri nelerdir? Yani biz biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı ile birlikte yenileşme dönemine girdik. Roman, öykü gibi türler, yani batılı tarzdaki türler on dokuzuncu yüzyıldan sonra edebiyatımıza girdi. E biz birbirimize bir şeyler anlatmıyor muyduk Tanzimat dönemine kadar? Elbette anlatıyorduk. Peki neler anlatıyorduk? Efsaneler, destanlar, Dede Korkut hikayeleri, halk hikayeleri, mesnevi gibi türler anlatmaya bağlı metinler olarak on dokuzuncu yüzyıla kadar geldi. on dokuzuncu yüzyıldan sonra işte bu türlere modern türler dediğimiz öykü ve roman girdi. Şimdi biz bu geleneksel anlatı türlerine tek tek bakalım. Efsaneler nesilden nesile aktarılmayla ortaya çıkar. Gerçek olaylara dayanma diyoruz ama şöyle gerçek olaylara dayanma. Yani geçmiş zamanda yaşanmış bir olaydan etkilenerek ortaya çıkma ama onun dışında tamamen hayal ürünüdür efsaneler, unutmayalım. Olağanüstü kahraman ve olaylar içerme efsanelerin en temel özelliğidir. Anonim olması, yani kim tarafından çıkarıldığının bilinmemesi ve mitolojik metin örneği sayılması efsanelerin en temel özelliğidir. Bu özelliklere ek olarak bir de inanç sözcüğünü ekleyelim. Efsanelerin temelinde bir inanç yatar dostlarım. Bir şeye inanma yatar. Bunu din olarak düşünmek zorunda değilsiniz. Atıyorum Gazlı Göl efsanesi, işte o gölle ilgili bir inanış vardır. Ya da Van Gölü canavarı efsanesi, o gölle ilgili bir inanış vardır. O inanışa dayanır. Gelelim destanlara. Deprem, göç, savaş gibi toplumu derinden etkileyen olayların etkisiyle ortaya çıkmış türlerdir destanlar. Mesela biz şu anda bir koronavirüs vakası yaşıyoruz değil mi? Yani yazının olmadığını düşünecek olsaydık, teknoloji bu kadar gelişmemiş olsaydı bin yıl sonra bilin ki bu koronavirüsle ilgili bir destan mutlaka oluşmuş olacaktı. İkiye ayrılır destanlar, yapay ve doğal. Doğal destanlar, <clears throat> affedersiniz, e, kendiliğinden oluşur. Çekirdek dediğimiz bir olay, yayılma dediğimiz bir safha, en sonunda da bir derleyicinin ortaya çıkıp destanı derlemesi söz konusudur. Ve kim tarafından ortaya çıkarıldığı bilinmez. Yapay destanlar ise bir şairin ya da bir yazarın masa başına oturup doğal destana benzeterek oluşturduğu bir türdür. Ulusal nitelik taşır destanlar, doğrudur. Olağanüstü olayları barındırır, doğrudur ama efsane ile arasındaki en temel fark burada ortaya çıkıyor. Destanlar <coughs> Affedersiniz. Destanlar ne kadar abartılı olursa olsun çekirdeğinde yaşanmış gerçek bir olay vardır mutlaka. Daha sonradan abartılmış, bin yıllar içerisinde uzatılmış bir türdür destan. Gerçeküstü kahramanlar destanlarda elbette karşımıza çıkabilir. Gelelim Dede Korkut hikayelerine. Sevgili dostlarım, Dede Korkut hikayeleri destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçişin bir ürünüdür, unutmayalım. Aynı zamanda Batı Türkleri açısından İslamiyet'e geçişin de ilk ürünüdür. Şimdi Doğu Türkleri için Kutadgu Bilig, Divan Lügat-ı Türk gibi eserler veriyoruz Doğu Türkçesi için. Batı Türkçesi için de Dede Korkut hikayeleri İslamiyet'e geçiş ürünü, aynı zamanda destandan halk hikayeciliğine geçişin ürünüdür. Onun içindir ki Dede Korkut hikayelerinde hem destansı özellikler hem gerçekçi halk hikayeleri özellikleri bir arada bulunur. Unutmayalım dostlar, çok dikkat. Şimdi bakalım özelliklerine. Evet, destandan halk hikayesine geçiş doğrudur. Anonim ürünlerdir, doğru. Nazım nesir karışıktır bu hikayeler. Evet, genellikle olaylar nesir anlatılır. Kahramanların duygu ve düşünceleri nazım yani şiir biçimindedir. Anadolu Türkçesi yani Batı Türkçesinin en güzel örnekleridir. Bir ön söz ve on iki hikayeden oluşur. Bu on üç oldu dostlarım yapılan araştırmalara göre. Oğuz Türklerinin yaşamını, diğer Türkler, Türk boylarıyla olan mücadelelerini, Rum, Abaza, Çerkez gibi boylarla olan mücadelelerini anlatan destansı halk hikayeleridir Dede Korkut hikayeleri. Bir bilgi ekleyelim. on beşinci yüzyılda yazıya geçirilmiştir. Kim tarafından yazıya geçirildiği bilinmez Dede Korkut hikayelerinin, ancak anlatıcı Dede Korkut denilen kişidir. Gelelim halk hikayelerine. Yine anonim. Genelde aşk teması işlenir. Ha, bunun dışında savaş, kahramanlık temalı halk hikayeleri de mevcuttur. Aşık adı verilen saz şairlerince söylenmiş yüzyıllarca. Yine nazım nesir karışıktır. Olağanüstülükler burada da vardır ama bir Dede Korkut hikayeleri kadar olağanüstülükler barındırmaz. Bu bakımdan Dede Korkut hikayelerine göre daha gerçekçidir, unutmayalım. Gelelim mesnevi anlatım türüne. Değerli dostlarım, mesnevi, bir kere şunu şuraya eklememiz lazım. Divan edebiyatı nazım biçimlerinden biridir. Unutmayalım. Efsaneler, destanlar, Dede Korkut hikayeleri, halk hikayeleri genellikle nesirdir. Nazım nesir karışıktır vesaire ama mesnevi tam anlamıyla nazımdır. Yani şiir biçimindedir. Şiir biçimindedir fakat hikayeler anlatılır divan edebiyatında. Yani divan şairleri e, roman ve öykü yerine mesneviyi kullanmışlardır bir olay anlatmak istediklerinde. Divan nazım biçimi dedik. Aruz ölçüsüyle yazılır. Mesneviler, unutmayalım, aşk, din, kahramanlık gibi temalar işlenir. Kafiye düzeni, her beyit kendi içinde kafiyelidir. Yani A A, B B, C C şeklinde her beyit kendi içinde kafiyelidir. Beyit sayısı sınırsızdır. elli bin, altmış bin, yüz bin beyitten oluşan e, mesneviler vardır. Eğer bir şair beş tane mesnevi yazarsa hamse sahibi olur. Unutmuyoruz. Yunus Emre, Ahmedi, Şeyhi, Nabi, Fuzuli, Süleyman Çelebi, Şeyh Galip, Mevlana gibi sanatçılar değerli dostlarım mesnevileriyle tanınmış önemli mesnevi şairleridir. Unutmayalım. Evet. on dokuzuncu yüzyıla gelip roman ve öyküye geçmeden önce edebiyatımızda yer alan geleneksel anlatı türleri genel olarak bunlardı dostlarım. Güzel bir tekrar oldu diye düşünüyorum. Bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.